Herkese merhaba. Bazen çok büyük, çok genel gibi görünen bir Merkez Bankası kararının sizin yatırım yaptığınız tek bir hisseyi nasıl etkileyebileceğini hiç düşündünüz mü? İşte bugün ALGYO örneği üzerinden tam da bu domino etkisine, yani makroekonominin mikro dünyaya yansımasını adım adım çözeceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. Bu arada bu tür analizlerin devamı için şimdiden hatırlatmakta fayda var. Kanala abone olmayı ve bize destek olmayı unutmayın.
İşte bütün meselenin kilit sorusu bu. Bir yanda tüm ülkenin ekonomisini ilgilendiren devasa bir faiz kararı, diğer yandaysa borsada işlem gören tek bir şirket. Bu ikisi arasında aslında görünmez bir ip var. Biz de bugün bu ipi takip ederek o büyük kararların küçük yatırımlarımızı nasıl etkilediğini göstereceğiz. Bunu adeta bir bulmaca çözmek gibi düşünün. Tüm parçaları birleştirdiğimizde resmin ne kadar netleştiğini siz de göreceksiniz.
Şimdi bu bulmacayı çözmeye başlamadan önce iki ana oyuncumuzu çok iyi tanımamız gerekiyor. Özkaynak ve faiz oranları. Bu iki kavramın ne anlama geldiğini netleştirdiğimizde aralarındaki o hassas dansın ne kadar önemli olduğunu ve yatırım kararlarımızı nasıl derinden şekillendirdiğini çok daha iyi fark edeceğiz.
Peki, öz kaynak tam olarak nedir? Bunu anlamanın en basit yolu, gelin kendi evinizi düşünün. Diyelim ki evinizin bugünkü piyasa değeri 1 milyon lira. Bankaya da 300 bin lira konut kredisi borcunuz kalmış. O 1 milyondan 300 bini çıkardığınızda elinizde ne kalır? 700 bin lira. İşte o sizin net varlığınız, yani öz kaynağınızdır. Şirketler için de mantık birebir aynı. Tüm varlıklarından tüm borçları çıkarılır ve geriye kalan o net değer şirketin öz kaynağı olur. Bu, bir şirketin finansal sağlığını gösteren en temel ölçütlerden biridir.
Gelelim diğer kilit oyuncumuza, faiz oranları. En basit tanımıyla faiz oranları aslında paranın fiyatıdır. Yani borç almanın bedelidir. Merkez bankaları ekonomiyi soğutmak veya canlandırmak istediklerinde işte bu temel aracı faiz oranlarını kullanırlar. Ekonomi çok mu ısındı, enflasyon mu yükseliyor, frene basmak için faizleri arttırırlar. Ekonomi yavaşladı mı, durgunluk riski mi var? O zaman da gaza basmak için faizleri düşürürler. Yani faizler ekonominin adeta gaz ve fren pedalı gibidir.
Tamam, temel kavramları anladığımıza göre şimdi en heyecanlı kısma geldik. Faiz oranlarındaki küçücük bir değişikliğin bir şirketin öz kaynağına kadar uzanan o zincirleme reaksiyonu nasıl başlattığını göreceğiz. Hazır olun çünkü bütün noktalar tam da burada birleşiyor.
İşte o bahsettiğimiz domino etkisi tam olarak burada başlıyor. Bakın bu 4 adımlık zincire ne kadar basit ve mantıklı.
Merkez Bankası frene bastı ve faizleri artırdı diyelim. O anda şirketler için bankadan kredi çekmek, borçlanmak daha pahalı hale gelir. Artan bu maliyetler doğal olarak kâr marjlarını ezer, aşağı çeker. Karlılığı düşen bir şirketin piyasadaki değeri, yani öz kaynak değeri de bundan kaçınılmaz olarak olumsuz etkilenir. Gördünüz mü? Tek bir karar ne kadar büyük bir zincirleme reaksiyon başlatabiliyor. Her bir halka bir sonrakini tetikliyor.
Genel teoriyi anladık. Şimdi bu teoriyi daha somut bir örnekle Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yani ALGYO ile test edelim. Bakalım bu etki zinciri gerçek dünyada nasıl işliyor, hep birlikte görelim.
Peki neden özellikle ALGYO'yu seçtik? Çünkü gayrimenkul yatırım ortaklıkları iş modelleri gereği büyük projeleri finanse etmek için yoğun bir şekilde kredi kullanırlar. Düşünsenize, alışveriş merkezleri, ofis binaları, devasa konut projeleri. Bunların hepsi çok büyük sermaye gerektirir. Bu da onları ekonominin o meşhur fren pedalı olan faiz oranlarındaki değişimlere karşı özellikle hassas bir hale getirir. Borçlanma maliyetlerindeki en ufak bir artış bile onların bilançolarında çok büyük etkiler yaratabilir.
İşte bu tablo durumu çok net bir şekilde özetliyor aslında. Gelin iki farklı senaryo düşünelim. Birincisi düşük faiz ortamı. Bu senaryoda ALGYO gibi şirketler daha ucuza borçlanabilir, bu da karlılığını ve dolayısıyla öz kaynak değerini olumlu etkiler. Yeni yatırımlar için daha cesur olurlar. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Yüksek faiz ortamı. Bu durumda hem mevcut borçların hem de yeni alınacak kredilerin maliyeti artar. Bu durum doğrudan karlılığı baskılar ve şirketin öz kaynak değeri üzerinde negatif bir etki yaratma potansiyeli taşır. İşte teori tam olarak bu şekilde pratiğe dökülüyor.
Peki tüm bu analizden sonra bir yatırımcı olarak bizim cebimize ne koymamız gerekiyor? Bizim için ne gibi dersler var? Şimdi bütün bu noktaları birleştirelim ve bu bilgiyi kendi yatırım stratejimizde nasıl kullanabileceğimize odaklanalım. Burası öğrendiklerimizi eyleme dönüştürme noktası. Öyleyse aklımızda kalması gereken en can alıcı noktalar şunlar. Birincisi, en tepede alınan ekonomik kararların bizim portföyümüzdeki tek bir hisseyi bile etkileyebileceğini asla unutmamalıyız. İkincisi, bir şirketin bilançosuna bakarken borçluluk oranı çok kritik. Gelecekteki bir faiz artışı gibi risklere karşı şirketin ne kadar dayanıklı olduğunu bize gösteren kilit bir gösterge bu. Ve son olarak, yatırım yaptığınız şirketlerin faiz oranlarındaki değişimlere ne kadar duyarlı olduğunu anlamak, daha bilinçli ve sağlam kararlar vermenin temelini oluşturur.
Ve bu analizin sonunda size şu önemli soruyu sormak istiyorum. Sizin portföyünüz bir sonraki faiz değişikliğine ne kadar hazır? Unutmayın, faiz oranları her zaman değişebilir ve bu değişimler dalga dalga tüm piyasayı etkiler. Belki de bu bilgiyi kullanarak kendi yatırımlarınızı tekrar bir gözden geçirmek şu an atabileceğiniz en akıllıca adımlardan biri olabilir. Bu tür derinlemesine analizlerin devamı için kanala abone olmayı ve bize destek olmayı unutmayın.